Merhaba arkadaşlar. Öncelikle sayı doğrusunda bir A noktası işaretliyoruz. A'nın sıfıra uzaklığı K olsun. Sonra aynı uzaklıkta bir B noktası işaretliyoruz. Yani A'nın B'ye uzaklığı yine K olacak. Daha sonra B'nin sıfıra uzaklığının iki katı kadar uzaklıkta bir C noktası işaretliyoruz. Yani K ile K'yı toplarsak 2K, yani B'nin sıfıra uzaklığı 2K oldu. 2 katını alırsam 4K olacaktır. B ile C arası 4K. Daha sonra yarıçapları eş olan çemberler yerleştiriyoruz. Bunlara R demek istiyorum. Yani R değerlerini her yerde yazalım. Şurası da aynı şekilde R ve R olacaktır. Dikkat ederseniz A ve B merkezli iki tane çemberimiz var. Bunların arasındaki uzaklık şu noktayla şu nokta arasındaki uzaklık demektir. A ile B arası K idi. K'dan iki tane R'yi çıkarmam gerekiyor. Yani bu aradaki mesafe K eksi 2R olacaktır. Aynı şekilde B ve C merkezli çemberler arasındaki uzaklık da şu noktayla şu nokta arası olacak. B ile C arası 4K idi. 4K'dan yine aynı şekilde iki tane R'yi çıkartmam gerekiyor. Araya 4K eksi 2R değeri kaldı. Soruda bu verilmiş. A ve B merkezli dairelerin arasındaki uzaklığın yani K eksi 2R'nin B ve C merkezli dairelerin arasındaki uzaklığa oranı 2 bölü 9'muş. Yani 4K eksi 2R'ye oranı, oran demek bölmek demektir. O yüzden bölüyorum. 2 bölü 9'muş. İçler dışlar yaparsak 9 çarpı K eksi 18R. 2 ile 4K'yı çarparsam 8K eksi 4R. Eksi 18R'yi sağ tarafa gönderiyorum. 14 tane R oldu. 8K'yı da bu tarafa alırsam K kalacaktır. Yani K değerinin 14R'ye eşit olduğunu bulduk. Burada önce yarıçapı bulalım. Yani her tarafı 14'e bölersem R değerimiz K bölü 14 olur. Çapımız da 2R demektir. Yani bu değeri 2 ile çarpmamız gerekiyor. 2R değerimiz de K bölü 7 olacaktır. Sorumuz şu. Çapın A ve B noktası arasındaki uzaklığa oranı kaçtır? Çapımız K bölü 7. A ile B arasına da K demiştik biz burada. Birinciyi aynen yazıyorum. K bölü 7. K'yı ters çevirirsem 1 bölü K. K'lar gitti. Sonucum 1 bölü 7 olacaktır. Cevabımız B seçeneğidir. İyi çalışmalar.